Bundan tam yüz üç yıl önce Bandırma vapuruna yürekleri bağımsızlık özlemiyle yanan bir milleti sığdıran, sonsuza kadar özgür kalacak bir milletin her ferdiyle Samsun'a ayak basan, bize gurur duyduğumuz bir vatan ve cumhuriyet bırakan Atatürk'ün çocuklarıyız biz. Bağımsızlığımız, özgürlüğümüz, sahip olduğumuz her şey onun eseri. Biz Atatürk'ün çocukları onun emanetine sonsuza dek sahip çıkacağız. Ve sonsuza dek on dokuz Mayıs'ta Samsun'dan doğan o bir çift mavi gözü unutmayacağız, unutturmayacağız. Biz birinci vazifemizin Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek olduğunu biliyor, muhtaç olduğumuz kudreti damarlarımızdaki asil kandan alıyoruz. Atamızın hiç dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmaz dediği gibi, dün olduğu gibi bugün de, yarın da Cumhuriyetimize de demokrasimize de sahip çıkacağınıza inancım tamdır. Sizler Türk gençliği olarak geleceğimizin teminatı, atamızın bize emanetisiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.